Çalgılı, türkülü düğünlere gidebilir miyiz? Bu soru çok gelmekte. Kıymetli kardeşlerim, çalgı, türkü gibi olan yerlerde bulunmak, dinlemek caiz değildir. Ama bizim e, yakınlarımız davet ediyorlar, ailemizden evlenecek olanlar oluyorlar, abimizin çocuğu evleniyor, amcamızın çocuğu evleniyor, gitmezsek ayıp olacak. Bu gibi durumlarda Müslümanın ne yapması lazımdır? İlk olarak kendisini arayan kimseye ya da davet eden kimseye bak kardeşim, Allah Azze ve Celle bundan razı değildir. Dolayısıyla ben sizin düğününüze gelmeyeceğim. E, takısını da o an verebilirsiniz ya da daha sonra evine gidip verebilirsiniz. Ama bunu da yapamıyorum hocam, İlla ki benim orada bir görünmem lazım diyen kardeşlerim var ise o zaman gidecekler düğün salonuna, sadece takıya yakın bir zamanda gidecekler. Takısını takıp hemen çıkacaklar oradan. En uygun olanı budur. Gitmemeleri daha uygundur. Ama bu gitme işlerini de onlara beyan etmeleri, Allah-u Teala Hazretlerinin razı olmadığını söylemeleri, ondan sebep gelmeyeceklerini söylemeleri uygun olandır.